Size.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'a kuzenimle birlikte Doors oynayacağız. Yine ama.
Yine.
Neyse.
Daha yeni video, daha yeni Roblox'a girdik ama.
Evet. Neyse. Burada bazı tabelalar var. Neyse.
Allah.
Üzerine Seek'i size göstermek istedik. Neyse ben şunu.
Biraz da ben de bu.
Oo, pil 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 pil.
Aha para. Aha para. Bana da pil gerekiyor. Ama yarıda tut bence.
Senin ne kadar fazla paran var?
Noob mu? Nab mı? Nab mı? Nab mı?
O para.
Oyundaki para mı nab mı?
Hayır. Oyundaki para.
Nab yani.
Hayır, oyundaki para normal para.
30.
130, 110.
Tamam, ice vardı bu arada. Allah.
Hı hı. Açalım.
Haydi.
Sen git.
Ben gidiyorum tamam. Oh.
Ha, kapıyı kapatıp kilitlermişim.
Biz de burada ben de buna gülermişim.
Hayır, çünkü güldüm.
Allah. Bir dakika. Gördüm ama açamadım çünkü vent'le gideceğiz.
Ha.
Hemen şöyle aç. Hayatımda ilk defa vent'e giren ben. <laughs> Şaka yapıyorum. Daha önce girdim. Nerede? Şurada. Açtım.
Açtım, tamam.
Bekle beni. Bekle lan. Bekle. Oğlum bekle beni. Oy diyeceğiz.
Tamam.
Oy diyeceğiz bak. Bak beklemiyor ha. Hah, tamam çıktım. Bir dakika çıkıyorum yani. Ama niye eğilerek gidiyorum ya? Eğilerek de olsa bitirmece oynamıyoruz.
Yani. Ama 100 like gelirse oynarız.
Bekle. Bekle lan beni. Oğlum bak ayıp oluyor ha.
Ya hayır kanka. Bekliyorum seni.
Kanka biz de burada. Ha tam burada şey varmış.
Yalnız ben bütün sandıklardaki coinleri alıyorum. 220 coin'im var.
Kanka benim 40.
Oo, Timothy.
Bak.
O gerizekalı.
Hayatımda ilk defa Timothy, Şivari Timothy çıkmadı bu adam. Timothy beni sevmiyor.
Ben seviyor. Adam o kadar fazla geliyor ki. Önceki bir tane videomda da gelmişti.
Bana gelmiyor hiç.
Lan. Ne?
Allah Allah, yatağın altına girdik. <laughs>
Lan hadi kapıyı açsana.
Oğlum anahtar nerede?
Bak. Ne bileyim ben.
Oğlum bir ala... Oha lan. Ha.
Buldum.
Buldun mu?
Hmm.
Kanka bir dakika bekle. Şuradaki şeye de bakacağım. Şu çekmeceye de bakacağım. Ama para ihtiyacım var çünkü. Tamam. Kanka bekle lan. Oğlum.
Bye bye.
Oğlum bak sen de var ya.
Şimdi buradan sana dil gösteriyorum.
Baba Rush geliyor mu?
Tın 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 tın. Bilmem, belki. Oo, para.
Para.
Para. En sevdiğim şey. <clears throat>
Of, 90 liram kaldı.
Yani 310.
Kanka biraz da ben de toplayayım istersen.
Lan açıl. Hayır. Koy. Koy. Koy lan onu. Koy. Koysana lan.
Lan koyulmuyor. Heh, koydum.
Sonunda.
Oğlum ayıp oluyor ama.
Oğlum kavga.
Onu topladım ben zaten.
Konuşma lan. Bak sana seni raşa yedirtirim.
Geliyor mu?
Düp.
Aç. Korkak mısın nesin?
Bir dakika, anlamaya çalışıyorum. Evet. Rush. Rush. Rush öldüm.
Öldüm. Dolap yok daha mı oldu? Odada dolap yok. Nasıl nereye giriyor? Oğlum ben siz kapıyı açma dedim sana.
<laughs> Ya adam da 14.
Oğlum sensiz.
kapıda da ölmez bir adam ya. Yemin ediyorum.
Oğlum oldu mu da dolap yok. Nasıl ben kurtulayım ilaçtan?
<laughs> Acemi.
Oğlum acemi değilim ben.
Evet arkadaşlar, benim kuzenim biri acemi olduğu için tam oyunu daha anlayamamış.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor ama.
Ayıp o, çok ayıp, çok ayıp.
Of. Gel baştan girelim.
Hangi kapı?
<laughs>
Kapı.
Gel baştan girelim.
Hangi kapı? Ulan bana niye her zaman piç çıkıyor, yemin ediyorum.
Gel baştan girelim.
Ble.
Gel. Gel kapıya girelim.
Tamam.
Gel bir daha girelim. Gel kanka bir daha girelim.
Tamam. Ve bay bay arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oyununu 16. kapıda Alen yüzüyle bitirdik. Ve ikinci videomda sizlerle beraber. Ya bay bay.
Baştan bence.